İsminiz nedir?
Ege.
Ege. Benim ismim nedir?
Ceren.
Ceren. Evet. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Bu kartlar senin. Tamam mı? Bu kartlar da benim. Şimdi ilk önce ben anlatayım mı?
Anne.
Tamam, anlaştık. Bu ne? Bunlar ne?
E.
Hayır. Şunlar ne? Bunlar?
Parmak.
Evet, doğru bildin. Gösterelim kartımızı. Evet, şimdi sıra sende. Anlat bakalım.
Bir tane büyük böyle yapıyor.
Köpek mi? Köp-
Hayır, hayır. Böyle bir dışarıda geziyor.
Köpek. Hav hav diyor.
Doğru bildim.
Hadi bakalım, oraya da göster kartını. Köpek olduğunu göster. Evet, göster. Evet. Evet, şimdi sıra bende. Tamam mı? Bu bir... Şöyle yapalım.
Dört.
Bu bir hayvan. Ve şöyle ses çıkartıyor.
Tavuk.
Hayır, diğeri.
Tay. Ayaş.
Evet, bildin, bravo. Evet, şimdi sen anlatıyorsun.
Şimdi böyle böyle kıyı var, böyle koyu var, böyle.
Hayvan mı bu?
Hayır, böyle.
Bir hayvan mı? Ay, kedi bu. Doğru mu? Süper, orayı da göster. Evet. Şimdi sıra bende. Şimdi bu, bu ne?
Yoş.
Hayır. <laughs> Hayır.
Diş.
Hayır. Bu ne? Senin bunu buran ne? Biz yemekleri nerede, nereden yiyoruz?
Bu bu.
Bu ne?
Lokantaya. Göz.
Göz. Bu ne?
Burun.
Bu ne?
Ay.
Bravo, çak. Bak. Evet, sıra sende.
Böyle bir tane basketbol oynayıyor top.
Basketbol oynarız. Basketbol top mu? Yaşasın. Orayı da göster.
Zaten kardeşiyiz.
Evet. Bu bir hayvan. Denizlerde olur böyle.
Bayık.
Bravo. Vallahi bildin. Sıra sende.
Yakından gösterelim.
Tamam.
Bayık.
Evet. Sende sıra. Eğer anlatamayacaksan değiştirebilirsin.
Tamam.
Hı.
Bir tane böyle. Bu ne? Bak da
Hı.
Bu ne?
Göz.
Bu ne?
O da göz.
Bu.
Kaş.
Bu.
Ağız.
Şimdi bu.
Saçlarımız, kafamız.
Doğru bildin.
Hayır, bu ne diyor bak burası.
Bu ne?
Fıstık yap benden. Fıstık yap. Hey! Bu ne?
Doğru bildin. Fındık. Bak doğru bildin.
Bu ne? <laughs> Yanak.
Bak.
Evet, yaşasın, göster oraya.
Doğru bildin.
Yanlış yeri göster. He, doğru. Evet. Şimdi sıra bende. Bu bir hayvan böyle yapıyor bak. Bal yapıyor. Vız diye dolanıyor. Ne bu?
Sinek.
Hayır, bu sarı. Böyle vız. Hatta bir kere Kent Park'a gitmiştik de dede korkmuştu ya. Ben de çok korkmuştum. Vız diye geliyor.
Yeni sinek.
Sivrisinek değil. Böyle sokuyor böyle. Böyle sokuyor. Vıt diye böyle. Bal yapıyor.
Sinek.
Hayır. Aa. Vız vız vız. Aa. Ne? O şarkıyı bilmiyor muydun? Biliyordun sen. Yaz geldi, çiçekler açtı.
Kocaman mı lan?
Kocaman eşek. Eşek derler hatta bazılarına. Eşek neyi? Vız, sarı sarı geldi. Vız, sokarım yapıyor.
He.
Ne?
Bak. Ayı.
Evet, neymiş?
Ayı.
<laughs> Göster.
Ayı.
Bravo. Çak. Harikasın valla. Anlat bakalım.
Böyle bir tane su çıkar tabuğunda.
Su mu çıkartıyor burnundan?
Onu böyle, he?
Nasıl?
Böyle.
Hayvan mı bu?
Aha. İki diye bacağı var. Böyle kocaman kuyruk var. Böyle.
Fil mi? Yaşasın. Oraya da gösterelim. Evet. Şimdi bende sıra.
Fil. Saç.
Bu kıvırcık şeyler ne?
Saç.
Evet, çak. Neymiş?
Saç.
Evet, gösterelim. Buyurun efendim. Evet, koyduk buraya. Sende sıra şimdi. Anlat bakalım.
Bir tane böyle bebek yani arabada gezer ya böyle.
Bebekler?
Arabada gezer.
Evet. Başka?
Hani böyle sürer yani işte böyle.
Annesi de sür sürer ya. Bebek arabası mı yoksa?
Bebek arabası.
Yaşasın.
Bak.
Evet. <laughs> Şimdi sıra bende. Bu bir hayvan.
Hı.
Tamam mı?
Tamam, nerede yaşar?
Nerede yaşıyor? Böyle yeşillik alanlarda yaşıyor. Ormanlarda yaşıyor. Böyle çok yavaş yavaş yürür.
Kuba.
Hayır, kafasını dışarı böyle çıkartır. Ondan sonra tekrar içeri sokar.
Kuba.
Hayır, üstü böyle çok serttir onun.
Kaplumbağa.
Evet, çak.
Kaplumbağa.
Bak.
Evet, sende sıra.
Kurbağa. Böyle bir tane hani hani böyle kokuş ayak var ya. Kokuş ayak.
<laughs> Kokuş ayaklarını yiyeyim senin. Kokuş ayaklar. <laughs> Koy onu da.
Kokuş ayak.
<laughs>
Kokuş.
Bu senin. Ay şunlar senin olsun, bu da benim olsun. Ben anlatıyorum şimdi. Gökyüzünde yaşarlar.
Kuş.
Ya sen hemen biliyorsun ama ya. Evet. Şimdi sende sıra.
Böyle hani böyle vardı ya böyle. Hani böyle böyle vardı ya.
Nasıl?
Böyle kuyak, bir tane kuyak vardı.
Bir tane mi kuyak vardı?
Hı?
Bir tane kulak mı vardı? Hayır, sen anlatman lazım.
Hani böyle şey var diyorum, böyle çizgi var böyle.
Çizgi mi var? Hayvan mı bu? Zebra.
Hayır böyle. Bilemedin.
Sincap.
Bilemedin.
Evet, bilemedim. Gösterelim oraya.
Şimpas.
Ne?
Ah.
Tekrar söyle ismini.
Buraya.
Adı ne?
Şimdi.
Simpas mı? Adını bir daha söyle.
Eh, ne ne?
<laughs> Simpas.
Şimpas.
Evet.
Ne?
Şimdi sen, sen ben bunun altından alacağım. Anlatmadıklarımızı anlatacağım, tamam mı? Bu ne?
Göz.
Bu ne?
Bu.
Bu ne?
Az.
Bu ne?
Kuyak.
Evet. <laughs> Şimdi sıra sende.
Ben anne böyle şu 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 yapar.
Su mu?
Ve şu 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 şu.
Çuf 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 çuf. Tren mi? Çak. Yaşasın. Hmm, böyle yeni doğan. Inga ınga ınga derler. Piş, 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 piş. Ne bu?
Bebek.
Evet. Bravo. Sen de.
Anne böyle şey yapar ya. E, e, e.
Horoz. Onu anlatmıştık. Başka karta geçelim. Arkasını döndürebilirsin. Arkasını onu da anlattık. Arkalarını çevir.
Tamam. Böyle anne bunu anlattık mı?
Evet, bunu da anlattık. Bunu da anlattık. Bunu da geç.
Baksa kartayayım.
Başka kartlar alalım. Burada da kartlarımız var. Bunları da anlatabiliriz.
Onlara.
Bunlar senin kartın olsun. Tamam.
Aldım onları toplayayım sepetini.
Tamam. Tamam. Sepetine koyduk. Evet, hadi. Anlatıyorum.
Hayır ben anlatacağım.
Bu bir, bu bir.
Ben önce ben.
Tamam. Ama biraz gelmen lazım. Hop.
Hani böyle şey vardı ya.
Hı.
Hani böyle kıyayız.
Kırarız. Başka ne yaparız?
Dökeyiz.
Tamam.
Hani böyle kıyayız böyle.
Nerede? Bu bir yiyecek mi? Peki akşam yemeklerinde mi yoksa sabah kahvaltılarında mı olur?
Hayatında öyle.
Kahvaltıda. Kahvaltıda kırarız. Yumurta. Yaşasın. Gösterelim. Doğru bildiğimizi.
Yumurta.
Bu bir meyve. Kırm Bende sıra ama tamam, bir daha sen anlat.
Hayır bir daha. Bir daha ben anladım sen. Anne böyle kuyukta saçını kuyutuyor ya yani böyle.
Saç kurutma makinesi.
Yanlış bildim.
Havlu. Yanlış bildim. Oraya göster. Evet, ben bilemedim.
Bebek.
Evet, şimdi ben anlatıyorum. Tamam mı? Bir meyve bu.
Ha.
Kırmızı kırmızı.
İma.
Çok ima değil. Böyle
Do domates.
meyve değil.
Domates.
Başka kırmızı bir meyve bu. Böyle sapı var. İçinde çekirdeği var.
He. Hani böyle şey vardı ya.
Böyle duruyorlar.
Bak.
Bir böyle yuvarlak var.
Birazcık derse hemen böyle derse.
Hemen.
Hayır derse.
<laughs> Hoppa. <laughs> Kırmızı.
Kıyas.
Evet, çak.
Kıyas.
Bildi. <laughs> Evet, sende sıra.
Kıyas. Hani böyle şey oluyor ya. Hani bebekte oturuyor.
Bebekli?
Bebekte oturuyor. Bilemedim. Mama sen de şimdi.
Ama hiç anlatmadın, hemen gösterdin. Anlatman lazım. Tamam, bilemedim, tüh. Bunu yazın takarız biz kafamıza.
Şaka.
Bildi. Sende sıra.
Hani böyle dışarı çıkıyor ya ayak şöyle hep dışarı çıkadan böyle.
Dışarı çıkarken giyeriz.
Aha, böyle ayağımız.
Ayakkabı. Bravo. Oraya. Bu sabah kahvaltısında yenir.
Hı.
Beyazdır.
Hı.
Böyle dilim dilim keseriz.
Yumurta.
Hayır. Süt değil.
Süt. Süt.
Böyle reçelin üstüne de koyarız. Beyaz, keseriz dilim dilim.
Birazcık hemen bir şey. Bir daha.
<laughs> Bir daha olmaz, bilemedim.
Evet.
Ama bilemedim bunu.
Bir daha ve.
Neymiş?
Peynir.
Sen de sıra.
Hani böyle hani süt içer.
Süt içer bebekler.
Hani böyle ana.
İnek.
E,
Evet, yaşasın. Yatarız. Yatarken başımızın altına koyarız.
Yastık.
Evet, bildi. Evet, bu kartlar da bitti. Son kartlarımız.
Tamam.
Al, bunlar senin. Anlat.
Hani böyle sırtına pinliyiz, böyle ipten tutunayız. Yani hemen hemen de
Hızlı. Hay at. Oley! Ee, bu Tamam, sen de sıra.
bir daha bir daha ben de şey. Hani böyle hani böyle şey bir şey var yani çayı.
Sarı.
Hı.
Ne bu, hayvan mı? Meyve mi?
Meyve.
Meyve sarı. Ne yaparız o sarıyı? Nasıl bir meyve bu?
Hani böyle şöyle.
Soyarız.
Aha böyle.
Limon mu?
Hı hı.
Ayva mı?
Hı
Meyve soyarız.
hı.
Başka anlat. Nasıl bir meyve bu?
Bilemedim.
Muz. Yaşasın.
Muş. Hani çayı oluyor ya.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Çay öyle mi?
Evet. Doğru anlattım. Ben bilememişim. Bora'nın neyi var?
Motoru.
Ne bu?
Motor.
Bravo! <laughs> Son sorumu sorayım. Bu bir hayvan.
Onu da ben ben soracağım onu.
Tamam, sor.
Hani böyle yani böyle azıcık kırmızı kırmızı ucunda yeşil bir şey var.
Ucunda yeşil bir şey var. Kırmızı kırmızı. Bu meyve mi, sebze mi?
Hayır böyle yani çok ağzını yakar.
Ne?
Çok ağzını yakar böyle. Ateş.
Biber. Evet, çak. Harika bir oyundu. Teşekkür ederim.
Hadi şimdi ikinci oyunumuz.
O zaman görüşürüz.
Düşürüz. Bir daha düşürüz.
<laughs>